Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel sık iğne gösterişli bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir aynı şekilde. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle daha önceden zürafalarımı hazırladım arkadaşlar. Hemen buradan şöyle iki tane zürafa yaparak örneğime başlıyorum. Şöyle iki zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yine geriye döndüm. Şöyle sıradaki zürafama iniyorum. Başka bir işlem yapmadan bu sıramızı bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, alt çimimi bu şekilde yaptım. Burada kenarda bir tane boş bırakıp hemen ikinciye ipimi tutturuyorum.
Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki zürafamı yaptım. Geriye dönüyorum. Şimdi bu kenarlarda artırma işlemimizi yapıyoruz. Bu kenarda da yapıyoruz. Şu anda zürafam 3 oldu. Ve tekrar geriye dönüyorum. Yine bu kenardan artırma işlemini yapıyoruz. Bu kenardan da yapıyorum artırma işlemimi. Şimdi buradan bu son yaptığım zürafama dönüyorum. Şöyle. Ve ilk başta yaptığım zürafama atlıyorum. Şimdi burada bir köprü oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradaki köprümü sinek kanadı yaparak dolduruyoruz. 6-7 tane sinek kanadı yapıyorum.
Anne. Cam bitti mi?
Şöyle 6 tane sinek kanadımda yeterli olmuştur arkadaşlar. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. Şimdi diğer rengimle de başlayayım arkadaşlar. Evet, şimdi 1 2 tane boş bırakıp üçüncü küçük dağıma yine ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane küçük zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum ilk başa. Yine bu kenarda artırıyorum. Ve bu kenarda da artırıyoruz arkadaşlar.
Anne bu şimdi yine şey mi yapıyor?
Ve tekrar geriye dönüyorum. Yine bu kenarlarda artırma işlemimi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Birkaç tane çiçek yapıp size hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı, güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım sizler de beğeniyorsunuz yaptığım örnekleri. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir aynı zamanda. Şöyle yazmamın üzerinde de göstereyim. Çok da güzel bir örnek oldu arkadaşlar. Şöyle. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.